Arkadaşlar pandemiden dolayı kendiniz alamıyorsunuz kahvaltıyı. Bu şekilde ne talep ettiğinizi söylüyorsunuz. Garson arkadaşlar tabağınıza her şeyi koyup size teslim ediyor. Bu sayede israf da biraz azalmış çok şükür. Burada da omletimiz var. Çay, kahve kendimiz alabiliyoruz yine.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de ben başlayayım.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün de ben başlayayım.
<laughs> Evet, eee, şimdi dışarı çıktık. Bugün biraz öğlene kadar yattık, dinlendik.
Evet, çünkü sabah kahvaltıda fark ettik güneş çok e, aşırı derecede yakıyordu. O yüzden şahsen ben biraz korktum yani. <laughs>
Evet, ondan ziyade bir de videolar editledim. Eee, Bodrum'un son videosunu editledim. Fethiye'ye geçmek istiyorum artık. Fethiye'nin videolarını atmak istiyorum size. Burada bir de şöyle bir sorunum var. Evet, e, Wi-Fi çok güçlü çekiyor, her yerde çekiyor ama galiba ya hızı düşük ya da çok fazla yüklenme olduğu için, tesis biraz büyük olduğu için yavaş.
Evet, çünkü biraz şey kalabalıklaştı yani, ilk günkü gibi değil.
Evet, şu an e, zaten hani şey yapıyorum, YouTube'a atıyorum bir tane video ama çok ağır işlediği için ve telefonla hani yüksek çözünürlükte çektiğim için üç gigabayt falan e, tutuyor videoların boyutu. O yüzden atmak biraz zor. Evet, yönetmen sensin.
Bir mayo arıyoruz benim için.
Telefonu tut, yönetmen sensin artık.
Ya şimdi senin telefonun büyük, ben bundan nefret ediyorum.
Büyük küçük fark etmiyor. Yönetmen sensin, buyur.
Hı. Telefonu baksana, yüzüm ne kadar yakınlaştı. Neyse, planımız şu ki e, herhalde Fethiye'deydi değil mi orası?
Evet, merkezde içeride.
E, evet, mayo satan bir yer varmış. E, nedense bir sıkıntı çekiyoruz burada mayo bulmakta.
Hamile mayosu özellikle, evet.
Evet, çünkü hani bu birkaç ay sonrasını da düşünmem gerekiyor. Almanya'da duydum ki e, birkaç kapalı havuz açılmış. Dedim hani yüzmeye falan giderim diye haftada bir veya iki değil mi?
Yani öyle planlıyoruz ama bakalım.
Ee, yani şu anki olan mayolarım maalesef birkaç ay sonra olmayacak veya rahat hissetmeyeceğim kendimi. O yüzden dedim bir tane alayım, evde bulunsun.
Öyle. Arayıştayız. Defacto, Koton'da ve nerede baktık? L C Waikiki'de bulamadık. E, Penti'ye de baktık. Orada da hep çok küçük bedenler kalmış. Bir de zaten bir taneydi değil mi sadece burada Penti?
Hmm, Pierre Cardin var şimdi.
Evet, şimdi Pierre Cardin varmış. Bir de oraya gidelim bakalım dedi eşim. Öyle. Neyse. Ben şimdi yine terlemeye <laughs> başladım. Hemen motorun üstüne binmek istiyorum.
O terleme hani ilk videonun böyle elinde kendi çekimin olduğu için olmasın.
Öyle. Hayır, zorlanıyorum. Telefonu plus arkadaşlar. Ee, benim ellerim de hani zaten bayan eli küçüktür. Benimki daha da bir küçük. <laughs> Yani parmaklarım <laughs> şu an gerçekten zorlanıyorum tutmakta ama beyefendi anlamıyor.
Kolu kısa.
Öyle, neyse. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir tane bulduk.
Evet, ilk girdiğimiz mağazadan direkt tam isabet.
Yani bu eşimin ama söylediği mağaza değildi. Daha oraya da gideceğiz, bakacağız. Ama bir tane bulduk.
Yani hani orada da yine bulursak alırız dedim çünkü iki tane olur, rahat olur.
Markası da bu.
Neymiş? Nereden almışız? Suven. İndirim vardı bir de değil mi?
Giyim yeriydi, evet, yüzde yetmiş indirimle aldık.
İndirimdi.
Gayet uyguna denk geldi.
iki yüz küsur liradan yetmiş, yetmiş dört liraya.
yetmiş, yetmiş dört liraya geldi. Yani on euro bile değil yani.
O yüzden hani ikinci yerde de şimdi asıl geldiğimiz yerde de bulursak.
Eşim öyle diyor, ikinciyi de alabiliriz. Değişik değişik yersin. Görüyor musunuz? İndirimden alınca erkekler kendiliğinden teklif ediyor.
Hayır, şimdi sıkıntı çektiği için hani biliyorum çektiği sıkıntıyı, o yüzden hani en azından elinde bulunsun diye.
Artık bıktı dilimde. Değil mi? Öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi Fethiye'nin içindeyiz. iki üç sene önce geldiğimde de burada gezmiştik buralarda. Ee, serin yerler. Şöyle gördüğünüz gibi şemsiyeli, üzeri kapalı. Küçük butikler, mağazalar falan var.
Fethiye, e, Ölüdeniz'e göre daha kuru bir sıcağı var. Yani burada nem oranı biraz daha düşük. E, dolmuşa bindiğimizde de abi de söylemişti. Yani direkt fark edersiniz dedi. E, Fethiye'nin havası hani Ölüdeniz'e göre denize yakın olduğu için Ölüdeniz daha böyle bir boğuktur.
Hı hı.
İşte nemlidir. Pis pis derlersiniz dedi.
Akşamları görünüyor zaten böyle ufuğa baktığında dağların arasından falan çok böyle şey oluyor, nemli nemli. Yani fazla uzağa göremiyorsunuz, nem gösteriyor kendini.
Evet, şimdi diğer mayocuya gidiyoruz. Oradan da bulursam İnşallah sevinçli haberlerle geleceğim.
Navigasyonda şu sağ tarafta gösteriyor. Bak bazlama istasyonu burada da var.
Aa, evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben dördüncü kez geliyorum buraya. Ee, ve bundan önceki senelerde hiç görmedim. Bu bazlama istasyonu yeni çıkmış. Yani şöyle düşünün. Bazlamayı yapmış ablalar. Ee, işte satan kişi de bunlardan tost yapıyor. İşte ne bileyim, e, kebaplısı var, işte peynirlisi var. Size sonra bir ara çekeriz. Belki bugün hatta bunu da yiyebiliriz değil mi?
Kaşarlı, sucuklu, salçalı, yani değişik değişik. Hani bildiğiniz normal tostu bazlamayla yapıyorlar. Ve çok fazla yerde gördük.
Yani normal ekmek yerine.
O yüzden hani artık dikkatimizi çekmeye başladı.
Her yerde de yapmışlar yani, zinciri falan her yerde var yani.
Şöyle gösterelim. Bazlama istasyonu.
Hatta birazdan denesek mi?
Olabilir. Birazdan yorulunca bir atıştırmalık deneriz. Önce bir işimizi hemen halledelim.
Aynen. Şimdi benim yavaş yavaş bir şeyler atıştırmam gerekiyor.
Evet, güneş de yavaş yavaş vurmaya başladı. Yine tam serinlediydik. O serinlikte gezdik. Girdiğimiz mağazaların kliması falan. Şimdi yine böyle hafiften hafiften terlemeye başlıyorum.
Birazdan görüşelim yani.
Evet, biz şu, şu sıcakta hemen şimdi telefonu açayım, fazla kaybolmadan şeyi bulayım.
Zaten gözü açamadım aynı.
Navigasyonda mağazayı bulayım. Oradan tekrar sesleniriz size. Evet. Diğer mayo satan yer kapanmış.
Maalesef.
Şimdilik o zaman
Sonunda yapınca.
ne bakarız birazdan, yine başka yerlere de bakarız ama ee, önce bir gidelim, bir şeyler yiyelim. Az önce söylediğimiz gibi bazlama istasyonuna gidelim.
Peki tadalım. Ve size orayı çekelim.
Bir soluklanalım. Evet, bir de soluklanmış oluruz. Bir serinleyelim, bir şeyler içelim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü ara ara ufaklığı beslememiz gerekiyor. Yoksa geçenki gibi yine.
Yoksa böyle benim feleğim şaşıyor.
Evet.
Ve tansiyonum düşüyor. Eğer e, çok uzun süre bir şey yemeyince hani suya yine bir şekilde buluyorsunuz da hani sıcaktan canım istemiyor açıkçası. Ama fark ettim ki hani şekerim düşüyor. Bu sefer sıkıntı oluyor bir sıcak vurunca.
Çok fazla sıcak ya. Her, her videoda söylüyorum, yine söylüyorum.
O yüzden
Belki bıktınız, usandınız hani duymaktan, sıcaksa niye gittin diyebilirsiniz ama gerçekten hani uzun zamandır bu kadar sıcak görmedim.
Fethiye bu sene <laughs> çok sıcak. Ama Fethiyeliler de görmemiş yani, şöyle altını çizeyim.
Hissetmedim burada. Yerliler de evet şikayetli.
Yerliler de diyor yani hani bu seneki nem gerçekten tavan yaptılar. Antalya'yı hani aratmıyor.
Ki Antalya'yı düşünemiyorum şimdi.
Ee,
Antalya'ya gidersek nasıl olacak bilmiyoruz. Bir sonraki durağımız başka yer ama ondan sonra son durağımız havalimanı Antalya'da olduğu için oradan dönüş yapacağız.
bir,
Antalya'ya uğrayacağız.
Ama orayı düşünemiyorum şu anda. Buralar böyle yükseldiyse, orası da yükseldiyse bilmiyorum. Az önce e, bir tişört denemeye girdim. Eşime geçen demiştim hani hep sen giyiyorsun giyiyorsun Mickey Mouse şeyli karakterli şeyler. Ben de hani bulsam alacağım.
Kıskanıyor arkadaşlar. Bildiğiniz kıskanıyor.
Hayır, şu anda moda. Şu anda yani çok giyen var. Çok yerde gördüm hani böyle Disney karakterli şeyler, tişörtler. O yüzden bulsam alacağım ama bulamıyorum. Az önce vitrinde bir tane gördüm. Girdim denedim ama malum.
Kalıbı malum şey Türkiye'nin biraz daha dar olduğu için burada
Evet, benim de biraz da göbekten yana sıkıntı çektiğim için son zamanlarda tutmuyor kalıbı. Üf, ne biçim koktu. Balık atıkları.
ve
Evet, şimdi biz şu kokudan bir uzaklaşalım. Şu bazlama istasyonuna geldik. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar az önce aceleyle kapattım. Çünkü inanılmaz derecede bir koku var. Çöp arabası gelmiş. Burada hemen şu arkamızda e, balıkçı şeyi var. Böyle e, hal gibi diyeyim. Hani yan yana bir sürü balık şeyleri var, restoranları var. Onların atıklarının hepsi bir araya toplanmış durumda. <laughs> Şu anda çöp arabası halen gitmedi. O yüzden bir an önce kokudan kurtulmak için hemen kapattım. Oturduk bir yere ama um, halen duruyor. O yüzden çok kötü kokuyor.
açıkçası biz gelirken de sıkıntı yaşadık. Hani çöp arabası devamlı bloke ediyordu yolu falan. Yani biz Almanya'da hani biliyoruz ki sabah saat dörtte değil mi?
Sabah yani insanlar iş, işçiler yola çıkmadan.
Yani sabah yaparlar. Hani yine saat yedi belki yine daha görürsünüz ama yani bu saate kadar çoktan bitmiş olması gerekiyor. Bir de yani şu sıcakta çalışmak kimin hoşuna gider? Hele ki çöp kokusu yani.
Ya trafiği de engelliyor çünkü manevra yapıyor. Sağa giriyor, sola giriyor, ağır işliyor. Yani doğal olarak duruyor, çöpleri topluyor ve arkasında trafik kuyruğu oluşuyor, kornalar falan. İlginç yani bu saatte yapmaları.
İnanılmaz.
Akşamüstü yani herkes gittikten sonra, yollar boşaldıktan sonra yapılsa ya sabah yapılsa daha iyi olur.
Çünkü akşam hani insanlar zaten yürüyerek
Buyur abi, gel gel. Bazlamamız geldi.
Teşekkürler.
Evet, teşekkürler. Bazlamalarımız geldi arkadaşlar. Şimdi içecekler de geliyor.
Benimki Egeli bu arada. İçinde roka var.
Evet.
O benim için.
Evet. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Evet, içinde roka var. Tulum peyniriydi değil mi?
Tulum, e, Fethiye tulum peyniri.
Yok, Fethiye lor peyniriydi. Pardon, lor peyniri.
Fethiye tulum yazıyordu.
Domates var içinde. Salça var.
Öyle, benimki de margarita diye geçiyor. Salça, domates, e, peynir var içinde. Bakalım hani bunların bir şimdi menüde görürsünüz.
Ha bu arada şey
iki yüzlük varmış, yüz yirmilik varmış. iki yüzlük normal bazlama boyutu, yüz yirmilik e, hamburger ekmeğinden az biraz daha büyük.
biraz
Hani biz atıştırmalık yiyeceğimiz için yüz yirmilik yeter dedik. Sen ne diyecektin bu arada?
ve taze sıkılmış meyve suları var.
Nar suyu ve e,
Portakal karışımı.
evet, sadece portakal. Evet. Şimdi biz bunları bir gömelim. <laughs> Bize afiyet olsun. Yemekten sonra devam ediyoruz. Muhteşem bir haz alıyor şu anda yerken.
Hmm.
Nane de varmış. Naneyi söylemeyi saymayı unuttuk az önce. Nasıl, beğendin mi?
Muhteşem.
Gerçi bütün hareketlerin zaten her şeyi açıklıyor ama.
Harika.
Arkadaşlar güneş vuruyor buradan bana. Tamam, burası iyi.
Arkadaşlar müthişti. Yani eşiminki böyle standart bir tosttu. Hani ekmeği yine aynıydı, güzeldi ama benim yediğim Egeli muhteşemdi. Böyle hiç ağır değil. Fethiye loruyla yapmışlar. İşte içine domatesi de, işte naneyi, rokayı da koyunca böyle muhteşem. Hiçbir şey yememiş gibiyim ama halbuki yedim. <laughs> Doydum Allah'a şükür.
Benimki roka hastası olduğu için içinde rokanın tadını alır almaz böyle kendinden geçti. Az önce de videoda gördünüz.
Yani her kahvaltıda roka alıyorum tabağıma. Eminim ki oradaki çalışanlar da diyordur ya kafayı yemiş işte sabah sabah ne rokası diye ama yani üç dört dal yerim hep yani.
Kendisine de dedim artık evdeki tostlarımız dedim herhalde artık hep rokalı olacak. Çünkü muhteşem hoşuna gitti o rokanın içinde olmasını.
Bir de güzel olan şu, iki e, parçaya bölmüşler. Ben mesela yum, hani yumuşamış bir tost benim için tost değildir arkadaşlar. Hani bir tane yapınca hemen alıyorsunuz, nemlenmiyor ama bu diğeri tabağımda beklediği halde ve ben gerçekten de yavaş yiyen bir insanım, sorun.
Çok çıtırdı. Hı.
Yani bayağı bir yavaş yiyorum. Ona rağmen yumuşamamış da hala çıtırdı. Deneyin. Bence deneyin.
Yani ben de az önce söyledim. Geç keşfettiğimiz bir lezzet oldu. İki yerde gördük. Geçen e, akşam, evet, geçen akşam deneyecektik.
Yok, üç gördük. Ee,
Tekrar hani gözlemeye döndürdük işi.
evet.
Ama keşke bazlamayı deneseymişiz. Biraz daha erken keşfetmiş olurduk.
Yani bence de bin basarmış yani gözlemeyi.
Ya bilmiyorum ben, belki de hani annem içini bol koyduğu için, benim annem bol yağlı yapar. Annem benim hani Maraş Adıyaman tarafından olduğu için zaten eşim de geçenler dedi ya dedi bu niye bu kadar yağlı? Dedim biz öyle yiyoruz yani, bizim taraf öyle yapar. Git işte memlekete, orada da yağlı yersin, vıcık vıcık olması gerekiyor. Biraz kuruydu. Ama keşke
Bizim İç Anadolu gözlemesi buradakiler arkadaşlar, hani İç Anadolu öyle yapar yani, normal gözleme öyledir.
yani gerçekten de zeytinyağlı yemek yiyin, biraz sulu yemek yiyin. Üstünde güzel. Bizde öyle bir şey söz konusu değildi.
Evet, neyse, konumuz geleneksel mutfaklar değil.
Öyle. <laughs>
Konumuz bazlamaydı. O yüzden hani e, muhteşem deneyin. Şeyi de, sloganı da çok hoşuma gitti. Resimde görürsünüz sloganını da e, gelenekseli gelecekle buluşturan sokak lezzeti diye. Yani bence çok güzel bir düşünce bazlamayı tost yapmak. Çok da lezzetliydi. Mutlaka görürseniz deneyin. İnşallah ben araştıracağım. Diğer şehirlere de gitmek yani geriye geçiş yapacağım bazlama. Evet, şimdi devam edelim. Nereye gidelim? Bir gezinelim.
Evet, böyle bir çarşıda öyle gezineceğiz. Yani alacağımız bir şey yok ama olur da
Şuraya geldin mi, buraya gittin mi falan, işte az önce sordum birkaç yerlere. Yani eskiden hatıralarda kalan, böyle aklımızda kalan birkaç yerler olmuş. Oralara tekrar gidebiliriz. İşte sahil kenarında yürünecek yol var, bilmiyorum ya hatırlamıyorum ya da orayı yeni yapmışlar, sahil boyu bisiklet yolu falan yapmışlar. Oralarda gezebiliriz. Bakalım oralara gidince tekrardan telefonu açarım. Arkadaşlar dondurma aldık.
kavuştum.
Evet, helva arası, kağıt helva arası dondurma. dört beş top e, dondurma var, helva var arkadaşlar. yirmi lira. Uygun. İki tanesi kırk. Bizim şeye çevirirsek yine her zamanki gibi Almanca mantığına kırk lira yapıyor. kırk liran şu anda aşağı yukarı beş euro yapıyor. beş euroya da bence gayet uygun yani.
Yani hem helvası hem o kadar top dondurma.
Evet. Yani bizim orada iki üç e, top dondurmaya zaten veriyorsun bir külahta dört beş euro. O yüzden uygun. Bu sıcakta da şimdi iyi gider, soğuk soğuk. O yüzden fazla bekletip eritmiyorum.
Ne aldın? Muz, Antep fıstığı, Hindistan cevizi,
Ee, muz, limon, evet.
limon. Evet, ben ne aldım? Karadut, çikolata, limon.
O kadar.
O kadar.
Kararsız kaldığı için diğerlerinden koydu yine üstüne biraz çikolata, biraz karadut. Öyle tamamladı. Ben dört taneyi seçtim vallahi.
Bir an için dedim seçemeyecek herhalde. Bekledi, bekledi, bekledi dedim. Olmayacak.
Ya ağır şeyler seçmek istemedim.
Bu arada arkadaşlar bazlamayı söyledik mi hatırlamıyorum. Fiyat olarak yine söyleyeyim de. kırk dört lira ödedik. Değil mi? kırk dört liraydı. Yani iki bazlama, taze sıkılmış portakal suyuyla taze sıkılmış nar suyu portakal karışımı kırk dört lira. Arkadaşlar dondurmamızı da yedik. Serinledik bir güzel. Azıcık serinledik. Çok serinleyemedik.
Anlık bir şey.
<laughs> Zaten şimdi yine kaskları takacağız. Saçtan baştan görüldüğü gibi böyle terin suyun içinde kalıyoruz, kaskın içinde de. Hani gaza basıp da rüzgarı yersek güzel ama lambanın birisi bir kırmızı yanar da önünde durursak, hele ki trafiğin içinde, evet.
Yanlarında durunca ya da trafik.
Üf. O egzoz gazları, o güneşin yukarıdan vurması, bizim kendi motorun alttaki motor bacaklara vurması.
Hmm, aynen ben
<laughs> Yani
cehennemin provası. <laughs>
Fethiye'yi de şimdi e, bugünlük tamamladık.
Evet, çünkü çarşıda bir işimiz yok açıkçası.
Otele dönmek istiyoruz.
Yani boş boş.
Alacağını aldı, buldu. Mutlu, dondurmayı yedi, bazlamayı yedi.
Ee,
Şu an ondan mutlusu yok. Onlardan mutlusu yok daha doğrusu.
ama gerçekten öyle.
Evet, o yüzden hani fazla da dedik burada zaman kaybetmeyelim. Her şeyi yaptık.
Yani işimizi hallettik. Yani sonuçta gidebileceğimizi hallettik yani.
Evet.
Şimdi dedik hani serinleyebilirsek havuzuna gireriz biraz. Keyif yaparız.
Yani akşam hemen şey yapmadan, kapanmadan şöyle bir serinleyebilirsek bir havuza atlayıp. O yüzden dedik erken dönelim hemen. Şimdi saat altı.
Hani biraz da bir saat hani havuzun tadını çıkarsak yeter bize.
Evet, saat altı yediye falan varırsak oraya bir, bir saat sekize kadar falan. Üf, güneş çok kötü vuruyor. sekize kadar falan havuzun tadını çıkartalım diye acele acele şimdi dönüyoruz. Fuat'ımız da orada.
Otelde görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar tepeye geldik. Buradan e, aşağıdan da gidiliyor Ölüdeniz'e. Buradan tepeden de gidilebiliyor. Buradan tepeden gelmeyi tercih ettim. iki üç sene önce geldiğimde de yine e, taksici abi göstermişti bana bu tepeyi. Aşıklar Tepesi diyor burası adlandırılıyor dediydi. O zamanlar tabii birlikte gelemedik. Aşıklar Tepesi'ne çıkamadık ama bu sene Fethiye'ye geldiğimde buradan geçeyim istedim. Aşıklar Tepesi'nde eşimle şöyle bir pozumuz olsun diye. Manzarası çok güzel arkadaşlar. Böyle şu özellikle şu arka tarafta tüm Fethiye ayaklarınızın altında bütün Fethiye'yi görebiliyorsunuz. Şurada limanı görebiliyorsunuz. Sol tarafta burada Fethiye'nin limanını görebilirsiniz. Bundan önceki geldiğim otelde yine buradaydı, limandaydı. Yacht Otel diye geçiyor. Yacht Classic. Çok güzel oteldi. Muhteşem bir manzarası vardı. Direkt yacht şeylerin, bu yatların falan önündeki bir otel. Denizin hemen önünde. Plaj e, yok. Oradan merdivenle inebiliyorsunuz aşağıya yüzmek istediğinizde. Çünkü hani şeyler, yatlar falan var tabii ki. Ama güzeldi yani. Çok güzel bir oteldi. Bu sene e, yine oraya baktım ama pahalı bu sene, hani çok şeydi. Bilmiyorum, geçen ben geldiğimde, en son geldiğimde e, Ağustos sezonuydu. Yanlış hatırlamıyorsam Ağustos'un sonuna doğruydu. O yüzden fiyatlar o zamanlar biraz daha cazip gelmiş olabilir. Şimdi tam sezonunda Temmuz ayında biraz daha şey pahalı.
Ay gelin var orada. Gelin. Arabaya biniyor.
Evet, manzara güzel olduğu için gelin damat da çekim yapmaya gelmiş. Dediğim gibi çok muhteşem bir manzarası var.
Yani bu sıcakta evlenen de bilmiyorum yani arkadaşlar.
<laughs>
Gerçekten gördünüz, otelden çıkarken saç baş yapmıştım. Hiçbir şey kalmadı. O gelinliğin ağırlığını düşünemiyorum yani.
İki gönül bir olun, bir olunca samanlık seyran olurmuş. Dilim de dönmüyor artık sıcaktan.
Samanlık. <laughs> Seyran olur da Fethiye'nin nemi geçmiyor.
Samanlık değil. Yani o yüzden sıcak mıcak anlamamışlar.
Ay yazık, yanındaki de şeymiş, kapalı.
Evet.
Oh Allah yardım.
Neyse, size manzarayı da gösterdim. Biz yola devam.